Merhaba arkadaşlar. Ben de bugün Öğretmenler Günümüzü kutlamak için onlar için yazmış olduğum şiirleri kendilerine armağan ediyorum. Önce kendi öğretmenimin ellerinden öpüyorum. Daha sonra tüm öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ım onları koruyup kollasın. Öğretmenim diye bir şiirim. Sevgili öğretmenim, kutlarım gününüzü, uzatın da öpeyim o güzel elinizi. Allah'ım hep korusun, güç versin hep sizlere. Bildiğiniz ne varsa öğrettiniz bizlere. Bizler için uğraşıp bitirirken ömrünü, bir güne sığdırdılar koca geçmiş ömrünü. Gene de sen helal et bize olan hakkını, Allah'ım versin sana hakkın olan hakkını. Bir ömür veriyorsun yetişen çocuklara, çıkarmaktır amacın en yüksek doruklara. Onların başarısı senin övünç kaynağın, tükenmez enerjisin, işte budur kaynağın. Bir umut ışığısın, dürüstlük var özünde, hep sevgi saygı dolu konuşurken sözünde. Size ne yapsak azdır, fazlasına layıksın, yürekten söylüyorum, inan ki çok büyüksün. Bizler için uğraşıp yırtıyorsun kendini, yetiştirdiğin bu gençlik yıksın diye bendini. Tutardın elimizden, nasihatlar verirdin, bazen ulu bir çınar, bazen fidan olurdun. Bir günle anmak sizi üzüyor gününüzü, üzülürdük çocukken asınca yüzünüzü. Yetiştirdiğin o küçük öğrenci işte benim, öpüyorum elinden sevgili öğretmenim. Allah'ım sizleri korusun, kollasın. Umarım her şey gönlünüzce olur sayın öğretmenlerim. Saygılar sunuyorum, gününüzü kutluyorum.